Ablacığım, bana bir tane verebilir misin?
من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sayısız nimetleriyle bizleri donatan, yaşatan Rabbimiz. Bizleri ezan ülkesinde, minarelerin gölgesinde, ay yıldızlı bayrağımızın altında Müslüman anne babalardan dünyaya getiren Rabbimiz, sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz, hamdimizi şükrümüzü kabul eyle ya Rab. Alemlere rahmet, insanlığa da rehber ve önder olarak gönderilmiş olan iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, latif, pak ruhu tayyibelerine hamd ediyoruz, şükrediyoruz, selat ve selam gönderiyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi, ya Rabbel Alemin, Rıza-i Şerif'in için okunmuş olunan aşr-ı şeriften, yapılan hayr-ı hasenattan ve yapılan bişi hayratından hasıl olan sevabı öncelikle ve özellikle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu tayyibelerine hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı onun aile efradının, ensar, muhacir, tabi'in, tebeu tabi'in, rıdvanullahi aleyhim ecma'in, çağrı güzin, eimme-i müçtehidin, salihlerin, sıddıkların, velilerin, huffaz-ı kiramın, şühedanın temiz ruhlarını hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı özellikle bu hayırların yapılmasına vesile olan şehit kardeşimiz Mehmet Öztürk kardeşimizin ve bu aileden da ahirete daru beka eylemiş olan bilcümle Öztürk ailesinin hanımefendilerden ve beyefendilerden kim varsa hepsi sence malumdur ya Rabbi. Her birerlerin ruhlarını hediye ediyoruz, sen haberdar eyle. Kabirlerini okunan Kur'an-ı Azimüşşan'ın nuruyla pürnür makamlarını, cennet derecelerini âli eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Azimüşşan'ı bütün merhum ve merhumelerimize kabirlerinde enis yoldaş eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, vatanın bölünmez bütünlüğü için, birliğimiz, huzurumuz, düzenimiz için fedai can etmiş olan bütün şehitlerimize sen rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, onları Uhud, Bedir, Çanakkale şehitlerimize birlikte haşr-ı cem eyle ya Rabbi. Onların şefaatlerine bizleri nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, onların uğrunda fedai can etmiş olduğu o kutsal değerlere sahip çıkabilmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ve sahip çıkacak yeni nesiller Yetiştirmeyi de bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, birlik ve beraberliğimizi, dirlik ve düzenliğimizi, huzur ve istikrarımızı daim ve kaim eyle. Bozmak isteyen, aramıza fitne tohumu ekmek isteyen ve bizi birbirimize düşürmek isteyen, sen ben diyerek ayırmaya çalışan dahili ve harici düşmanlarımız mutlaka var ya Rabbi, devletimizin kuruluşundan bugüne kadar. Onlar hepsi sence malumdur. Ya Rabbi, onları sana havale ediyoruz, müstahaklarını ver. Eğer hidayetleri mümkünse hidayetler nasip eyle, hidayetleri mümkün değilse senin kahhar ismi şerifen var ya Rabbi. Onları zelil ve makhur eyle ya Rabbi. Bütün askerimizi, güvenlik güçlerimizi, polisimizi, jandarmamızı, bizim güvenliğimizi sağlayan devlet ricalimizi ya Rabbi her türlü kaza, bela ve musibetlerden, afat-ı semavi araziye ve emraziyeden, yangın, salgın, sel, zelzele gibi bütün felaketlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sınır boylarında ve ötesinde ve berisinde nöbet bekleyen, bizim güvenliğimizi sağlayan askerimize, silahlı kuvvetleri mensuplarımıza, jandarmamıza, özel harekatımıza, jandarma özel harekatımıza ve polis özel harekatımıza ya Rabbi sen güç kuvvet ver. Onların ayaklarına taş dokundurma ya Rabbi. Annelerine, babalarına acılar gösterme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Sınır içinde ve sınır dışında ve güvenliğimiz için huzurumuzu sağlamak üzere görev yapıp da gazilik unvanı kazanmış olan kardeşlerimize de sağlık, sıhhat, uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Onlara ev yuvalarında huzur ve mutluluklar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu hayrı düzenleyen Öztürk ailemizin de bütün kazançlarını bol eyle ya Rabbi. Hanelere bereket ver ya Rabbi. Onların hanelerini de bütün felaketlerden, nifaktan, fitneden, fesattan, nazardan, kötü niyetli insanların şerrinden uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, çoluk çocuğumuzu namaz kılanlardan eyle. Kendine kul, Habibine ümmet eyle. Dünyamızı, ahiretimizi mamur eyle ya Rabbi. Dünya, ahiretin, ebedi ahiret için çalışanlardan eyle ya Rabbi. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için ama yarın ölecekmiş gibi de ahiret için çalışan akıllı, uyanık müminlerden eyle ya Rabbi. Bizi ve çoluk çocuğumuzu kendine kul, Habibine ümmet eyle. Ehli tevhid, ehli Kur'an yolundan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan ayırma ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Duamıza el açıp amin diyen hazirunun da bil cümle göçmüşlerin ruhları için, özellikle Mehmet Öztürk kardeşimizin ve ailesinden ahiret darı beka eylemiş olanların ruhları için, devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının ruhları için, tüm şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.
Allah kabul eylesin. Davetimize icabet eden bütün dostlarımızdan Allah razı olsun. Attığınız adım başına birisini günahlarınızdan silsin, yerine bir sevap ihsan eylesin inşallah. Peki. Peki, teşekkür ediyoruz.
De var herhalde, bilmiyorum. Saymadım da. Oradakini de alın.
Yenge başın sağ olsun bakalım.
Sen sabah yaptın bana.
Bunları ellemek hamuru yok.
Sen suç sende. Erken
Sen buraya koyun. Ettik ya, yeni durmadı.
Bu da sallanır. Sen
Bak yerden değil. Ne oldu? Şu an ben alıyorum. Şimdi yiyenler ötü götürünce ondan öyle oldu.
Böyle de biz ben bildiğim için şaşırttım.
Ya burada olsaydım yaptım. Senin kim geldi?
Beğenmez aldı galiba.
Bunlar oldu ya. Oldu. Kabardı mı? Oldu. Tamam.
Masaya 4 tane. 4 tane. 4 tane.
Sen şunu bak.
Sen geç, ben seni gördüm. Yakışıklı. Hafızaya kaydettim, getiriyorum.
Hep bekliyor. Hep bekliyor. Beklesinler galiba.
Neden?
Oturursun, çay içersin. Geldiğinde metrofin ortası bulunurdu. Ben zaten anahtarı verdim. İşim aslına gidersen de. Fakat çay dedi sen şey orada duramazsın. Ya genel hani 24 sene kaldım. Sen de mağdur olma diye adam kendisi yazmadı oraya. Şeyi falan yazmadı. Ben serdar olunca boşalttım. Beni bilmiyordu orada. Tabii sonra bir de güzel var. O da bana geldi dedi. O adam o adam. Biz de onu yani o gönderdi oraya. Şimdi bak bilmiyorum. Ruhsat alalı belki 3 ay geçti. Ben çok bir şey de istemedim. Bak şurada raflar vardı, dolaplar vardı. En bir yana getirdim. Abi bir yaptım ben. Bak tanıyorum şimdi istersen sor, fotoğraf çıkarsın. Git bir tane dolap aldım. 4 tane emekli maaşı veriyordu. 8 yıl oldu alalı. Sıfır ya. Ondan sonra bir tane kapalı dolap vardı. Biraz eski ama çalışıyor yani sonuçta. Raflar vardı. Mufası vesaire. Bak bilmiyorum ama
Büyük bir masraf etti değil mi oraya? Yeni dolap yaptırdı, yeni
Yok, senin kol vermemiş zaten. Hayır ben seni 3 ay çalışamadık işte.
He.
Çalışana kadar
O 3 ay niye bekliyorlar?
Ruhsat alamadı. Vallahi
Tarih bitmedi.
Tabii canım, o ruhsat almayınca zaten şey dolap vermiyor. Ya aslında aldılar da o alamamış, bilmediği için. Almadı.
Şimdi abi yolu bilmiyor.
Hayır.
Her masayı bak, her masayı gez.
Bana diyeceklerim
Boş masa var. Şu olmayan.
Şunları al gel hemen tertemiz yere koyalım, tertemiz yere koyalım. Hadi. Biraz
Destekleyici meslek yani.